Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupadan haberleri sunar.
on beş Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya sonbahara fırtınayla giriyor. Sak hava dalgası kuzeybatıdan ülkeye ulaştı. üç gün boyunca rüzgarlı ve yağmurlu bir hava bizi bekleyecek. Meteoroloji kuzey bölgelerde rüzgarın hızının yüz kilometreye ulaşacağını tahmin ediyor. İç kesimlerde ise hafif bir rüzgar olacak. Havalar perşembe gününden itibaren yeniden mevsim normallerine dönecek. Şimdi de ilaç krizi başladı. Kış öncesi antibiyotik, astım gibi ilaçlar başta. Birçok ilaç bulunamıyor. Eczacılar Bakanlığı uyardı. Kışa hazırlıksız giriyoruz açıklamasını yaptı. beş yüzün üstünde ilaç zor bulunuyor. Sebebi patent süresi dolduğu için Avrupalı şirketlerin bunları artık üretmemesi. Çin'den getirmek de zor. Sigortalar belli bir para veriyor, onun üstünü ödemiyor. Bu yüzden şirketler de üretmiyor. İlaç sanayinde Asya ülkelerine bağımlıyız. Uzmanlar üretimin yeniden Avrupa'ya kaydırılmasından yana. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yerel seçimler tamamlandı. C D U yüzde otuz üç ile birinci oldu. S P D yüzde yirmi iki ile ikinci ama tarihin en düşük oy seviyesi bu. N R W'de normalde çok daha yüksek oy alırdı. A F D üçüncü, göçmen kökenlilerin yoğun yaşadığı bu eyalete yüzde on dört buçukla girdiler. Bu inanılmaz bir olay. Yeşiller yüzde on üç buçuk çok ciddi oy kaybı yaşadı. Sol Parti'de beş nokta altı. Diğer partiler baraj altı. C D U zaferini kutluyor ancak S P D de çok mutsuz değil. Bärbel Bas durumun felaket olmadığını söyledi. Büyük şehirlerde seçim ikinci tura kaldı. Çünkü kimse yüzde elliye ulaşamadı. Köln Büyükşehir Belediyesi'nde Bingöllü bir ailenin kızı Berivan Aymaz Yeşiller adayıydı. Açık ara birinci oldu. yirmi sekiz Eylül'de S P D adayı ile ikinci tur mücadelesi verecek. A F D'liler iyice kafayı kırdılar. Thüringen Eyalet Milletvekili Jan Abicht, göçmen kökenli garsonların geleneksel Alman mutfağı yemeklerini servis etmemelerini istedi. Yani Alman yemeği mi var zaten? Her gün döner yiyoruz. Kitap basmışlar geleneksel Alman yemekleri diye. Birinci sırada da döner yazmışlar. Yani bu kafayı hafife alıyoruz. Bu aşırı sağcı kafayı. Ciddi mücadele etmiyoruz. Ama bizim işimizin gücümüzün normalde bunlarla, faşistlerle mücadele olması lazım. Çok değişik bir kafa. Yani Alman yemeğini Alman getirsin, Japon yemeğini de o zaman Japon getirsin. Yani cevap bile veremezsiniz. O kadar saçma bir talep. Sadece şunu düşünün. Bunu yapmak isteyen iktidara gelirse daha neler yapar? Almanya, Afganları sınır dışı edebilmek için bu ülkede iktidarı ele geçiren terör örgütü Taliban'la görüşmeye başladı. İşlerine gelince siyasetçiler terörle mesafe koy derler. İşlerine gelince terörle bizzat pazarlık yaparlar. Bu her ülkede böyle. on bir binden fazla Afgan'ın sınır dışı edilmesi gerekiyor ama Taliban yönetimi olduğu için gönderemiyorlardı. Şimdi göndermek için bir alternatif arıyorlar.
Almanya Federal Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın başkanlığına Sinan Selen atandı. Böylece tarihte ilk kez göçmen kökenli bir isim iç istihbaratın en tepesine getirilmiş oldu. Tebrik ediyoruz hem Sinan Selen'i hem de istihbarat teşkilatını hem de bu kararı alan partileri. Hep söylüyorum, bu ülkede işini en iyi yapan kurum iç istihbarat. Bir ara ırkçılar vardı, öz eleştiri yaptılar. Onları kurumdan temizlediler. on numarada iş çıkarıyorlar, içimiz rahat. A F D'ye kalsa işte Sinan Selen restoranda Alman yemeği getiremeyecek. Yani bunlarla mücadele etmesi zor. İstihbarat zaten bu partiyi kesinlikle aşırı sağcı olarak sınıflandırdı ve takibe aldı. Bunları takip etmek de zordur. Düşünsenize şimdi bu fikri ortaya atmadan önce bunlar aralarında konuşuyorlar. Hey Markus, ich habe eine Idee, bu yabancılar Alman yemeği getiremesin. Yani içlerinden kimse de çıkıp ya kardeşim sen ne diyorsun, deli misin diye sormuyor. Sinan Selen iki bin on dokuzdan beri teşkilatın başkan yardımcısıydı zaten. Köln Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu, terörle mücadele uzmanı. Bir kurumun başına Türk'ün, Kürd'ün, Alman'ın, Japon'un gelmesi önemli değildir aslında. Bunun sembolik bir önemi vardır bizim açımızdan ama o kadar. Önemli olan o kurumun herkese eşit hizmet vermesidir. Bunu da en iyi şekilde yapacağına, sağlayacağına inanıyoruz. Başarılar diliyoruz. Başbakan Merz de dış istihbaratın yetkilerini ve kaynaklarını arttırmak istiyor. Mevcut güvenlik durumumuz hiç olmadığı kadar ciddi dedi. Çünkü Rusya tehditlerine devam ediyor. Kremlin sözcüsü NATO'nun fiilen Rusya ile savaş halinde olduğunu söyledi. Ukrayna'ya doğrudan destek veriyorlar. Fiilen savaşın içindeler dedi ve kısmen de haklı. Rusya, Polonya'dan sonra Romanya'nın da hava sahasını ihlal etti. İkinci NATO ülkesi ihlal oldu. Dışişleri Bakanımız Wadephul her zaman karşılık vereceğiz, gücümüzü ortaya koyacağız dedi S D F'de. Ama bence koymasak daha iyi çünkü çok bir gücümüz maalesef yok. Rusya Başkan Yardımcısı Medvedev ise Avrupa Birliği'ni hırsızlıkla suçladı. A B Rusya'ya ait mal varlıklarına ve bankalardaki yüz milyarlarca dolara Ukrayna'nın işgali üstüne el koymuştu, dondurmuştu. Paralar duruyor ama faizi Ukrayna'ya harcanıyor. Yani Moskova bunu hırsızlık olarak görüyor. Fransa'nın başkenti Paris'te bir restoran açılış dolayısıyla bin tane bedava tavuk menüsü dağıttı. İzdiham oldu, etkinlik iptal edildi. Polis kalabalığa göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Yani Fransız polisi de sürekli solculara saldırmaktan restoran açılışında bile gaz sıkmaya başladı. Ülke genelinde Macron karşıtı eylemler sürüyor. Sendikalar on sekiz Eylül'den itibaren büyük bir protesto çağrısı yaptı. Avusturya'da başörtüsü yasağı sekizinci sınıflara kadar geliştirildi, indirildi. Küçük kızları başörtüsü takan anne babalara para cezası kesilecek. Önümüzdeki yıldan itibaren Almancası yetersiz olan öğrenciler için de yaz okuluna katılmak zorunlu olacak.
Ve Avusturya'da sosyal yardım sistemi de yenilenecek, gözden geçiriliyor. Yardımlar eyaletler arasında eşit olacak. Çocuklar için ayrı bir temel güvence sağlanacak. Hollanda'da da fırtına alarmı verildi. Rüzgarın hızı bugün ve yarın doksan kilometreye kadar çıkacak. Etkinlikler iptal edildi. Gıdada K D V'nin düşürülmesi tartışılıyor burada da. Maliye Bakanı bunun vergi gelirini arttıracağını söyledi. Çünkü Almanya daha ucuz ve tüm sınır şehirlerindeki yaşayanlar geliyorlar, Almanya'dan alışverip geri dönüyorlar. Bunu engellemek istiyor. İngiltere'de ise aşırı sağcılar sokaklardaydı. Solcu gençler de karşı eylem yapınca olay çıktı. yirmi altı polis yaralandı. Elon Musk iyice manyaklaştı. Bu İngiltere için iç savaş kaçınılmaz diyor. Sene başında Başbakan Starmer hapse atılmalı demişti. Yani dünyayı psikopatlar yönetiyor arkadaşlar. Hepsi manyak. Bunlara rağmen bence iyi durumdayız. En azından hala eksende tutunabiliyoruz. Tutunacak bir şey arıyorsun. Her şeye rağmen. İşte biz bu hafta voleyboldu, basketboldu maçlara tutunduk. Orada da kulüpçülük yapıyorlar. Futbol zaten siyasetle iç içe geçti tamamen. Ama Avrupa Basketbol Şampiyonası finalinde Türkiye ile Almanya oynadı. Bizim için önemli bir andı, duygusal bir andı. Türkiye ilk yarıyı önde kapattı. Son çeyreğe önde girdi ama son dakikalarda art arda yapılan hatalar yüzünden seksen sekiz seksen üç kaybetti. Almanya Avrupa şampiyonu, Türkiye Avrupa ikincisi oldu. Bir İngiliz atasözü vardır. Türk gibi başla, İngiliz gibi bitir der. Türk atları mesela yarışlarda koşmaz. İngiliz safkanlar koşar, bazen Arap atları koşar. Türk atı yarış atı değil, savaş atıdır. İşin garibi bu atların hiçbiri yarışta olduğunu da bilmez. Ve eşgüdüm halinde koşmak isterler. Steplerde iyidir bu sürü halinde. Önden koşmak enayiliktir. Çünkü tehlike gelirse düşmanla ilk sen yüzleşirsin. Ölme ihtimalin yüksektir. Yarışta alkışladığımız at enayi olduğunu bilmez. Koşar, mümkün olan en hızlı şekilde koşar ama birinci olmak için değil, kamçı yediği için koşar. Birinci olsa da yaşlanınca kenara atarlar. Genelde mezbahaya gönderiyor İngilizler. At yarışta koştuğunu bilmiyor ama mezbahaya gittiğini biliyor. Ağlıyor, bir umut besliyor. Ya kesiyorlar ya üstünde deney yapıyorlar. Kim? İnsanlar. Yarışlarda gözleri bağlı olmayanlar. Bir de yılkı atları var. Orta Asya'da ve Anadolu'da bazı boylar bu ahırdaki atlarını yılkıya salarlar. Kapıyı açar gönderirler. İşte ormanlarda, steplerde tek başlarına kalırlar. Hazır yiyecek su artık yoktur. Hayat mücadelesi vardır ve atların bir kısmı dayanamaz ölür. Ama geri dönenler, geri dönmeyi başaranlar artık gerçek birer savaşçı olmuştur. Onları bundan sonra kolay kolay yıkamazsın ve ahırdaki o eski yirmi attan geri dönen on at çok daha fazla işe yarar. Sahipleri bu yüzden ahırın kapısını açar, atları salar. Dönenler gidenlerin belki yarısıdır ama onlardan güçlüdür. Onların da gözleri açık. Yılkı atı bir İngiliz safkanı gibi besili değil, gösterişli hiç değil ama yılkıyı boksa asla sokamazsın yarışsın diye. Hangisi daha havalı? Özgür olmak mı, gösterişli olmak mı?
Belki de fark etmez. Küçük İskender atlara kalırsa çoktan kaybettik savaşı demişti. Mızraklar kırıldı, kalkanlar delindi, ganimetler paylaşıldı. Kasaba meydanında birbirini dövmekten yorulan iki kovboy gibi, bir tabancayla tetiği gibi. Kendisinden farklı, kendisinden ayrı. Bir silah şarjöründe tanışan iki soğuk mermi gibi. Aynı bedene sıkılacak iki el, kurşun gibi. Katille kurban arasında o birkaç saniyelik telaşta sevmiştim seni. Bir organ nakli gibi sevmiştim seni. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.